Ee, Peygamber Efendimiz kaç yılında doğup kaç yılında vefat etmiştir?
beş yüz yetmiş bir yılında doğup, doğup altı yüz otuz sekiz yılında vefat etmiştir.
Ee, peki dört büyük meleği sayabilir misin?
Sayarım. Cebrail, Mikail, İsrafil, Azrail.
Ee, hangisi ölüm meleğidir?
Azrail ölüm meleği.
Ee, peki Türklerin kullandığı alfabeleri sayabilir misin?
on iki hayvan Türk takvimi, Hicri takvim, miladi takvim. Bir de başka yok. Yani bildiğim bu kadar.
Peki Türk adıyla kurulan ilk Türk devleti hangisidir?
Köktürkler.
Ee, Türkiye Cumhuriyeti'nin üçüncü Cumhurbaşkanı kimdir?
Turgut Özal.
Osmanlı'nın ikinci padişahı?
Bilmiyorum.
Peki teşekkür ederiz.
Bizim için kelime-i şehadet getirebilir misiniz?
Eşhedü en la ilahe illallah. Man.
Evet.
Eşhedü en la ilahe illallah ve eşhedü enne Muhammeden abdühü ve resulü.
Sizler?
Eşhedü en la ilahe illallah ve eşhedü enne Muhammeden abdühü ve resulü.
Eşhedü en la ilahe illallah ve eşhedü enne Muhammeden abdühü ve resulü.
Niye gülüyorsunuz? Şurada ciddi bir şey çekeceğiz. Tek başıma girsem ben.
Peki e, otuz iki farz sayabilir misiniz bizim için? Biliyor musunuz?
otuz iki farz. Biliyor musun?
Tamam. Namaz, namaz kılmak, zekat vermek,
O. Müsaade.
oruç tutmak.
Bunlar farz değil ki.
Bunlar da farz oğlum.
O zaman meleklere iman falan da
Tamam.
Siz bir örnek verebilir misiniz?
Tamam.
Mesela namaz kılmak.
Evet.
Arkadaş.
Doğru. Bayağı.
Oruç tutmak, namaz kılmak, zekat vermek, hacca gitmek, kelime-i şehadet getirmek, kurban kesmek.
Kurban kesmek farz değil.
Kurban kesmek aynen farz değil. O şey vacip.
Başka ne var?
O vacipti. Başka ne var? Kelime-i şehadet getirmek. Farz oluyor mu onlar?
Oluyor tabii.
Hangi takımlısınız?
Beşiktaşlıyım.
Beşiktaş biliyorsunuz geçtiğimiz sezonu e, özellikle de ezeli rakipleriniz Fenerbahçe ve Galatasaray'dan e, kötü olarak tamamladı. Ne düşünüyorsunuz?
Vallahi şimdi hocaların değişmesi oldu. Ondan sonra biri gitti, biri geldi. İşte oyuncuların performansı düştü. Yani o yüzden oldu. Yoksa Beşiktaş kötü bir takım değil. Yurt dışında falan çok başarılar oldu.
Peki A milli takımın Avrupa Şampiyonası'ndaki başlangıcı hakkında ne düşünüyorsunuz?
Başlangıcı hakkında çok güzel başladı. Yani şunu söyleyeyim. Eğer böyle devam ederse çok güzel ilerleyen bir yerlere gelir. Eğer Hedef kupayı almalıyız.
Hedef ne olmalı?
Hedef, yani hedefimiz önümüz açık olmalı. Hani oyuncuların ön, önünü açmaları lazım.
En sevdiğiniz oyuncu kim peki A milli takımda?
Vallahi ben Arda'yı seviyorum. Çünkü niye söyleyeyim Arda'yı sevdiğimi? Zaten Fenerbahçe'den de giderken çok üzüldüm. Ağladığım günler oldu. Yani ben Beşiktaşlı olarak gitmesini istemedim ama gitti, daha iyi oldu belki de.
Peki, teşekkürler.
Bizim için beş tane Türk devleti sayar mısınız?
Türk devleti. Bizim için. Türkiye Cumhuriyeti, Azerbaycan, Kazakistan, Türkmenistan, Çeçenistan,
Sağ olun. Ee, H G S'nin açılımı nedir biliyor musunuz?
H G'nin açılım onu bilmiyorum. Ne demek o?
Hızlı geçiş sistemi. K D V'nin açılımı nedir?
Onları bana sorma. Ben kültürden bahsedeyim.
Tamamdır. Ee, Osmanlı'nın ikinci padişahı kimdir?
Osmanlı'nın ikinci padişahı e, birinci Ertuğrul Gazi, üçüncü, ikinci Osman, üçüncü Orhan Gazi, dördüncü sayayım istersen hep.
Sayın.
Abdülhamid'e kadar sayayım yani.
Sayın istersen.
He. Yani bizim e, kültür denen bir şeyimiz kalmadı. Kültürümüzü bize geçmişimizi unutturdular. Yani geleceği e, olmayanın, kültürü olmayanın geleceği olmaz.
Ee, Türklerin kullandığı alfabeler nelerdir? Bizim için söyleyebilir misiniz?
Alfabe, ben Osmanlı torunuyum. Osmanlı'yla da gurur duyuyorum. Benim alfabem Elif, B, T, S, Cim, H, H, Dal, Z, Zin, Sat, Tat, T, Z, Ayın, Gayn, Kaf, Kaf, Lam, Mim, Nun, Lam, Elif, Y. Alfabem bu benim.
Bizim için beş tane Türk devleti sayabilir misiniz?
Karahanlı.
Doğru, Karahanlılar.
Karahanlılar.
Karahanlar, Os Osmanlı. Osmanlı mıydı o? <laughs> Niye gülüyorsunuz onu? Soruyor.
Onlar beylik değil miydi? Karahanlar beylikler de herhalde. Türk devleti diyor.
Osmanlı Devleti değil miydi?
Selçuklular.
Selçuk, Osmanlı Devleti.
Tamam.
Tamam, Selçuklu.
Şu an Türkiye Cumhuriyeti. Oğlum Türkiye Cumhuriyeti işte Türk Devleti.
Azerbaycan.
Azerbaycan Türk değil. Türk, Türk mü?
Değil.
Doğru. Azer, Azeri Türk diyorlar.
Devlet dedi.
Azerbaycan. Doğru. Azerbaycan da var. Türkmenistan. Kırgızlar. Kırgız.
Peki bizim için e, Türklerin kullandığı alfabeleri sayabilir misiniz?
Say.
Türk alfabesi. <laughs> Oğlum niye gülüyorsun?
Latin, Latin.
Başka ne vardı?
Sonra şey vardı.
Neydi lan?
Latin alfabesi. Zaten onu kullanıyorum.
Ama dilimin dilimin ucunda la. Latin. Arapçayı da bir ara kullandık. Arapça. Ne vardı ya? Bir tanesi dilimin ucunda da.
Oğlum benim tarihim kötü. Ben,
Oğlum niye gülüyorsun? Cevap versene lan. Hiç düşünmüyor.
beni <laughs> düşünemiyorum.
Kafayı yersin ya. Başı harfi neydi ya? Bir tanesi çok dilimin ucundaydı. K. K.
Aynen, Köktürk alfabesi.
Köktürk aynen doğru.
Uygur şey Uygur ne demek?
Ee, peki.
Uygur alfabesi de vardı. Doğru, Uygur alfabesi. Türk alfabesi.
Çivi yazısı.
Peki Türkiye'nin kaç tane coğrafi bölgesi vardır?
Şu an mı? yedi tane. yedi tane coğrafi bölge.
Bizim için sayabilir misiniz peki?
Güneydoğu, Doğu Anadolu, İç Anadolu, Ege, Marmara, Akdeniz. Nere kaldı lan? Güneydoğu. Aynen Güneydoğu soruyor.
Peki çok teşekkür ediyoruz.
Birliğinizi üç kelimeyle özetler misiniz?
Sinir krizleri, sevgi, neşe.
Sizler?
Ee, yemek,
Yemek.
evet, e, mutluluk, huzur.
Peki mutlu bir evliliğin sırrı nedir size göre?
Mutlu bir evliliğin sırrı nedir? Biz, ben çözememişim galiba.
Karımın her şeyine tamam diyorum.
Her şey evet.
Evet, her şeye evet diyorum.
Peki eşinizin bir özelliğini değiştirme imkanınız olsa hangi özelliğini değiştirirdiniz? Keşke şu huyu da olmasa dediğiniz bir huyu var mı?
Hayırdan anlamasını dilerdim.
Ee, sizler peki eşinizin bir özelliğini değiştirme imkanınız olsa hangi özelliğini değiştirirdiniz?
Her dediğimi evet diye kabul etmesini isterdim. O konuda çok zıtlaşıyoruz eşimle. Ve e, ben fazla aktifim. O biraz daha benim yanımda pasif kalıyor. Bu konuda biraz orantı olsun isterdim açıkçası. Ayak uydurmaya çalışsa da pek beceremiyoruz.
Peki yeni evlenecek gençlere ne tavsiye verirsiniz?
Evlenin. Evlensinler.
Sizler ne tavsiye verirsiniz?
Yani evlensinler, çocuk da <laughs> yapsınlar üstüne. Mükemmel bir hayat. Şaka bir yana gerçekten seviyorsanız kesinlikle e, sevdiğiniz kişiyle evlenmek hayatın bir dönüm noktası gibi. Bence ben bunu artı olumlu anlamda düşünüyorum. İyi ki evlenmişim, kocamı da çok seviyorum.
Ee, peki eşinizden aldığınız en büyük iltifat nedir?
Ee, buna bir cevap veremiyorum şu anda çünkü çok var. Yani hangisini söyleyeyim ki? Yani duruma göre değişkenlik gösteriyor.
Sizin için ayrı olan bir şey yok.
Hmm, Yani seni iyi ki tanımışım, hayatımda varsın gibisinden şeyler söylediği zaman daha çok hoşuma gidiyor yani.
Sizin
Bana hep söylediği bir cümle var. Karanlık bir dönemdeyken gördüğüm o ışık sendin der. Aydınlattığımı söyler. Bu benim çok hoşuma gidiyor. O yüzden elimden geldiğince hayatını aydınlatmaya çalışıyorum. <laughs> Bazen şarteller atsa da.
peki,
<laughs>
peki son olarak eşinize ne söylemek istersiniz?
Seni çok seviyorum.
Ben de seni çok seviyorum.
Teşekkür ederim.